Trafik yoğunluğu içinde siren çalan her ambulansı gördüğümde Allah yardımcıları olsun diyorum. Ambulans şirketleri, doktorları ve sürücüleri gerçekten canımızın polisleri. Bir ambulans şirketi kurmak ne büyük bir ciddiyet ve dikkat gerektirir, varın siz düşünün. Özellikle hayat kurtarmak için dakikaların hatta saniyelerin önemini anımsarsanız işlerin ne kadar zor ve ciddi olduğunu takdir edersiniz sanırım. Kaza ve hastalıklarda saatlerce gelmeyen ambulanslar edildiği şu günlerde en fazla 12 dakikada olay yerine ulaşan Emcare ambulans firmasını yürekten kutlayacağınıza eminim. Allah mecbur etmesin ama ihtiyaç anında Emcare ambulans şirketini aklınızdan hiç çıkarmayın ve telefon numarasını kolay ulaşabileceğiniz bir yere kaydedin. Onlara canınızı emanet edebilirsiniz.
Nursel Hanım merhaba. Şu anda Emcare'deyiz. Emcare'de çok farklı bir görev için bulunuyoruz. Çünkü bugün hayat kurtarmayı öğreteceğiz insanlara. Bildiğiniz gibi ambulanslar yetiştiği zaman hayat kurtarabiliyor. Burada Emcare'in sağlık hizmetlerinden bahsedeceğiz. Özel ambulans hizmetlerinden. Yanımızda da kurumumuzun müdürü Muharrem Bey var. Muharrem Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Muharrem Bey, biraz bahsedelim, bu Emcare nasıl kuruldu, nasıl gelişti? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz ilk önce?
Emcare 5 yıl önce evde bakım hizmetleri olarak kuruldu. Fakat biliyorsunuz Türkiye'de yeni hizmetlerin yapılması, geliştirilmesi çok kolay olmuyor. Ve çok fazla sorunlar yaşadık. Gerek medikal ekipman olsun, gerek acil hizmetler olsun. Fazla sorun yaşadıkça biz de bu sorunları çözmek için her şeyi kendimiz yapmaya çalıştık. Çünkü başka firmalarda çalışıp hizmet vermek özellikle hizmet sektöründe çok zor gerçekten. Biz de bundan yola çıkarak bir yıl sonra ambulans şirketi kurduk. Biz gerçekten mükemmel bir hizmet vermeye çalıştık. Ve bunu başardığımıza da inanıyorum. En azından bizden hizmet alan hastalara zamanında gerçekten gecikmeden yetişip acil müdahalelerini yapabiliyoruz. Şimdi normalde insanlara gerçek anlamda yardımcı olmak için biliyorsunuz ilk dakikalar çok önemli. Yani beyin ölümünün olmaması için ilk 4 dakikada müdahale edilmesi gerekiyor. Bu konuda tabii toplumun da bilinçlenmesi gerekiyor. Ambulansların tabii ki 4 dakikada yetişmesi her zaman mümkün olmayabilir. Ama bizim hedeflerimiz ve yapmaya çalıştığımız telefonda aileleri yönlendirmek, bu arada en hızlı şekilde ambulansların hastaya ulaşmasını sağlamak. Zaten genelde 9